Yıkılmasına ya da dağıtılmasına ya da satılmasına karşıyız. Bu müze için elimizden geleni hep birlikte yapalım. Biz mücadelemizi verelim, gerisini bekleyelim. Şimdi Marsyas heykeli bu müzede, bu konuda Tuncay Hocam size bilgi verecek ve bu bilgilerle daha sonra ben onu pamflete tamamlayacağım. Pamfletin mitolojik öyküsünü Tuncay Hocam size aktaracak. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Bu ses daha uygun geliyor mu? Duyuluyordur zaten.
Evet, onu kapatayım hocam.
Evet. Efendim ben de müzemizin müze olarak görevine devam etmesini gönülden istiyorum. Ve Antalya'da bir şey beni çok derinden etkiledi. Her ne kadar yeteri kadar katkı veremesem de. Ama 100 kişi, ama 500 kişi, ama 3 kişi, ama 300 kişi 41 günden beri burada ısrarla düşüncelerini, isteklerini, kararlarını duyulsun veya duyulmasın Antalyalılara, yöneticilere, bu müzeyi yıkma kararı almış olan tüm yöneticilere duyurmaya çalışıyorlar. Ben sadece Antalya'da değil, Türkiye'de de kararlarının arkasında bu kadar ısrarla duran bir grup görmedim. Bu Türkiye ve Antalya için bana göre son derece önemli bir başlangıç noktasıdır. İlk adımda diyebilirsiniz. Onun için 41 değil 141. güne kadar, 1041. gününe kadar gitse de bu harekete devam etmek gerekir. Veya ettirmek gerekir, katılmak gerekir. Hiçbir suçlamaya varmadan uyumayan uyumasına devam etsin. Dileriz ki bir gün uyandıklarında iş işten geçmemiş olur. Şimdi ben bir akademisyenim ama aynı zamanda 1970'li yılların sonlarından beri de rehberlik de yapıyorum. Profesyonel, part-time profesyonellik rehberlik de yaptım. Bu müzeyi defalarca övünmek gibi olmasın ama dünya çapında insanlara gezdirdim. Ne kadar etkili bir müze olduğunu yaşayarak gördüm. Eleştirilerim var mı? Var. Ama dünya çapında ses getirmiş bir müzeden konuşuyoruz. Bu müzenin içerisinde de, yani bu harekete de biz de mitolojisiyle ilgili bir katkıda bulunalım demiş idim. Şöyle bir şey söylemek isterim. İçinizde belki itiraf edeyim, müzeye hiç girmemiş olanlar vardır. Girip de ne olduğunu anlamadan çıkanlar vardır. Bir anımı anlatayım. Bir gün müzenin giriş tarafında bir yerlerde dolaşıyorum. Ya birilerini bekliyorum veya bir grubu bitirdim, bilmiyorum ne olduğunu. Öğrenciler gelmişler, herhalde ders programlarında var.
İçeriye giriyorlar, öğretmenleri bir tarafta duruyor. Kapının giriş kapısından giriyorlar. Eskiden aynı kapıdan çıkılırdı. Yani şuradan sağdan girer, soldan döner gelirdik. Çocuklar giriyor, vum diye çıkıp geldiler. Ne var diyor, soruyor arkadaşları. Taş var diyor. Evet, taş var. Şimdi bunun üzerine Rehberler Derneği'nin de olumlu katkısını alarak Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yazım duruyordu. O zaman Antalya Sanat Derneği diye bir derneğin başkanıydık. Abdullah Hocam da o dernekte vardı. Milli Eğitim Müdürlüğü cevap bile vermedi. Neye vermedi biliyor musunuz? Öğrencilere ücretsiz, siz bildirin bize, biz orada olacağız. Gelen öğrencilere bu taşın taş olmadığını, vatan olduğunu anlatalım dedik. Bakın, Milli Eğitim Müdürlüğü, buradan söylüyorum, vatanını taş olarak görüyor. Görülmesini istiyor. Arkasında bir hikaye, bir kültür olduğundan kendisinin farkı yok. İşte onun için de kolaylıkla bakın aynı kafa müzenin yıkılmasını Antalyalılara sormadan, danışmadan yıkma kararı alıyor. Çünkü burasını bir vatan olarak görmüyor. Taş yığını olarak görüyor.